Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. Yanımda Selim var.
Merhaba.
Evet.
Haha.
Şimdi arkadaşlar burada güzel bir ev yaptık. Niye <laughs> evde demeyelim, daha ev olmadı çünkü. Ev haline gelmedi. Kılıcımı ver.
Uçan ev.
Kılıcımı ver bana. Pıtı pıtı. Şimdi yatak burada. Selo.
Ha.
Şurayı aga bak şu buraları şöyle kapatırız böyle. Ben şimdi aşağıya gidip biraz ağaç keseyim.
Sen niye iki tane şey? Yine düşüyordun.
Aynen bak tam da onda oldu, canım gitti ha. Bari ikili merdiven kur aga ya. <laughs> İkili.
İkili merdiven.
Yani iki tane merdiven koy işte oraya.
İkili merdiven. İki tane var. Ah.
Koy işte bir şey kardeşim ya.
Ha. Ulan iki tane merdiven diyor ya.
Koy kardeşim işte, ne istiyorsun? Meşe odunu. Aynen tamam, bundan. Farklı geldi bana.
Bak bir daha düşmeyesin diye oraya çakıl koy.
<laughs> Aynen. Bak bugün bende bir şey var ya. Ama bilemiyorum. Ya.
Kur'an'ı abdestsiz mi okudun? Ne yaptın?
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Dın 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 dın. Ben şey taş kazacağım şu an. Şurada çok güzel taş madeni vardı ya.
Şöyle kes.
Ya tipe bak.
Önümden kim geçti <laughs> diyordum lan ben de. Diyecektim. 20 şöyle 15. Selim. Nereye abi?
Var.
Nereye gideyim?
Taş kazıyorum dedim ya.
Heh, tamam.
Yani
O şeylerden var ya Selim, o yeşil canavarlarla böyle yerde bir vurunca küçük oluyorlar.
yeşil canavar. Creeper.
Hani yeşil canavar. Yok lan canavar o değil, creeper değil.
Ha şey sizle Tam şey gibi, balçık gibi.
Şeylerle vurunca böyle balçık topu gibi.
Balçık gibi biliyorum tamam. Ama ismi
Balçık geliyor işte. Çok sinir kapıyorum ona var ya. Her böyle bir şey yaptım yani mesela tahta koyuyorum. Geliyor önüme çık geliyorlar.
o sana vurabiliyor ya.
Vuruyor ölüyor. Nereye?
Ölüyor mu?
Yo. Ama şeyde Game Mode 0'dayken ölebilirsin. AFK kalırsan yani.
Niye oyunu dondurmuyor ki?
<laughs> Aynen. Şöyle 64 tane bundan bir de 20 tane.
Dur lan. Oha. Çok karanlık.
Şöyle şöyle yapayım mı? Gel gel. Bir gel Selo. Lan.
Oha. İnek havadan bana düştü.
Gel bir Selo. Heh. Şunları da koyayım. Nereye gittin lan?
Hı.
Ha seni görüyorum.
Neredesin? Tamam neyse.
Gel gel.
Odun var mı?
Şöyle yapıp böyle yapıp biraz daha yükseltirim böyle.
İşlenmemiş odun var mı sende? İşlenmemiş. Hiç.
İşlemiyor.
Yalnız çok güzel durdu halı gibi.
Diyor. <laughs> Tamam böyle yaparız. Şunu da böyle. Selim sen de al bunları. Sen de yap biraz.
Şey
5 tane. Akşam oldu la.
sabah mı olacaktı?
Oo. Abi tam da yatağın oraya geldi.
<laughs>
Var mı daha? Abi yatağa girdim yanlışlıkla. <laughs> Bir yatağa bastım. Heh tamam. Da.
Sen niye iki katlı?
Yeter böyle ya. Aha bitti. Bende. Selim bunu ne yap?
Bende de bitti.
Düşüyordum lan. Uf. Bitti mi?
Evet.
Aga yatakları al. Buradan iki tanesini şuraya koyalım. Ya Allah Allah.
Hadi yat. Yat yat yat. Ha.
Ya pampa.
<laughs> Zombi tarafından öldürüldü.
<laughs> Aynen. Şimdi Sela buradan aç bul bir oraya iki tane buraya koy işte.
Ben bir kere öldüm şu an.
Bismillah.
Değil mi?
Kendimizi garantiye alalım Selim. Oh düşmedi bu sefer.
Çünkü oraya şey koy. Çakıl koy.
İnşallah.
Dun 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 dun.
Şimdi bunları kırar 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 kır kır.
Maden mi yapayım ben?
Sen.
Bana şey lazım ya.
Ya koyayım bir git lan. Ya. Buradan. Burayı terk et. Burayı terk et burayı. Burayı terk et lan. Lan terk et burayı. Hemen terk et burayı.
Selim.
Hı.
Maden ilek de kömür bulalım.
Ben de onu diyorum.
Şey lazım.
Nasıl yapıyordum?
Fırın ya da şey var, fırın. Fırın yapalım. Fırın. Bir dakika. Aç pampa burayı.
Ha, böyle yapıyordum değil mi? Bayağıdır oynamıyorum.
16 tane.
Bak şimdi tamam. Fırınları nereye koyuyorum? Buraya koyuyorum.
Söyle kapı yapmamız lazım. Çubukla şey yapılır. Aa aga çok iyisin, helal. Aga bu ne şimdi Selo? Bunu buraya koydum buraya ya. Şunu kır aga.
Bak eline ne geldi?
Kimin? Vay adam.
Sen.
Adam pro. Ya önüme niye kaçıyorsun? Git git bak. Hı. Senin nereye? Ne o buna lan? <laughs> Allah'ım ya.
Ev.
Mesaj mı atıyor, ben de anlamadım.
Emir aradı. Ne yapayım?
Ya yanıtlama ya. Reddet abi, şurada video çekiyoruz.
Dur bir söyleyeyim Emir'e.
Sen bilirsin. Selim. Maden maden please.
Bir grup çağrısını ekleyeyim mi?
Abi video değil, sonra gelsin işte ya.
Ha.
Allah. Selim. Aga yemek lazım.
Dur bir konuşmayı alıyorum.
Yemeğim falan. Abi ama ya.
Aldım bile.
Ya madene gel. Maden maden.
Emir. Ne haber? Oha, ip var mı?
Maden inelim Selim, hadi çabuk. Maden maden maden.
Bana, sende şey var mı ki?
Şey lan, o fırınları ben hallettim, ocakları falan. Şimdi madene inmemiz lazım. Abi var ya tam düşeceğim ama ben birazdan. Söyleyeyim de. Sen neredesin abi? 2 dakika kayboldun.
<laughs>
<laughs> Oho. Sen evdesin. Gördüm zaten.
Hayır.
Abi neredesin? Görüyorum seni şu an orada.
Ben hırsızım. Ben hırsızım.
Hırsız mı? Saldır. <laughs> Şimdi maden yok abi burada ya.
Gel gel bak şu ileride maden vardı ya. Orası çok güzeldi ya.
Oraya mı gidelim? Tamam hemen geliyorum.
Ha. Ama evi kaybetmeyelim diyeceğim de şuradan anlarım ben.
Tamam maden iniyor.
Ben şu dağa...
Kimin seviyesinde oynuyorsunuz?
Efendim?
Kimin seviyesinde oynuyorsunuz?
Taha'nın SV'sinde oynuyoruz.
Yok.
Selim. Abi neredesiniz?
What is...
Neredesin sen?
La gelsene şu dağa.
Sen beni görüyor musun?
Dağa gel dağa.
En üstteki şey. Evin karşısındaki mi?
Kömür kasıyorum. Yok hayır orada değil. Şey köyün orada vardı ya.
Oha! Sen ne yaptın oraya kadar oğlum ya?
Lan tam altındayım, eteğindeyim şu an dağının.
Şey köyün orada.
Evet.
Tamam geliyorum da bende şey yok aga. Yemek açım. Açım ben aç. Koşamıyorum o yüzden.
Bakayım bende de yemek.
Koşsam zaten sıkıntı.
Aa varmış havuç.
Hav. Tövbe. Aynen köyü gördüm lan. Oğlum yakınmış aslında lan.
Evet ben ne dedim.
Yolda çürük et buldum lan. Yiyeyim bari de garanti olmasın.
Çocuk ne bulduğunu yiyor.
Aynen pampa açız.
Emir aklıma geldi de.
Ne?
Demeyeceğim. Tayla dalga geçmeyeyim.
Ne?
Oo cadı. <laughs>
Ben de bir şey oldu sandım ya.
Oo lan.
Selo neredesin?
İksir attı. Aa, aa.
Selo neredesin oğlum?
Gelme lan. Cadı kardeş, mümin din kardeş. Al bak sana at. Lan atma atma.
Oğlum sen neredesin? Ben onu bile bilmiyorum.
Bekle bekle. Şu skeleton gitsin de.
Köylülerin içine saldırıyor. Skeleton.
Seni bir skeleton.
<laughs> Skeleton. Ya şeyin altına gel, ben oraya gidiyorum.
Bir dakika bir dakika.
Bu
Neredesin lan cadı? Ha? Neredesin?
köyün çaprazında bir yer var ya, boşluk gibi altta.
Ha? Ha? Ne oldu? Ha?
Selo.
Ha? Öldü. Kim?
Köyün çaprazının altında şey olacak.
Yalnız havuçları ben yiyeceğim şimdi.
Heh.
<laughs>
O ne lan yarasa kaç. Tövbe estağfurullah, kır şunu ya. Aga ben iniyorum. Lan oğlum. Tavuk sen nereden çıktın lan? Oğlum aşağıda creeper var.
Annesinin karnından.
Selo.
What?
Yardıma gel creeper pampa.
Tamam. Kimi Creeper?
Yukarıda da öyle şey var. Enderman.
<laughs> Emir duymadı, sakin ol. 38 sen andı.
Gireceğim ben.
Dur şimdi. Ben şuradan aşağı atlayayım. Oğlum bak burada zombi geldi. Sen. Ulan sen git lan buradan, öl lan. Onun. Bak ya ölmüyor. Oğlum bak bu beni öldürecek. Oh be. Şükür. Kömür mü var la burada?
Lan kırık taş varmış. Evet kıralım mı lan? Kıralım.
Bir stek kömür kastım. Orada bir tane daha mı cadı var?
Lan aşağı düştüm. Lan aşağı düştüm oğlum.
Hayırdır Cadılar Bayramı.
Selim aşağı düştüm.
Geçmiş olsun. Ben de Creeper'la kafa attım.
Oğlum. Creeper gelmesin de biz onu merak ediyorum.
Dur şurada.
Şu an hiçbir şey göremiyorum abi.
Ne var? Skeleton. Skeleton.
Selim yardıma gelsene. O şeyin köyün ilerisinde yani arkasında şey oluyor ya. Ne vardı? Boşluk gibi bir alan vardı.
Ha, ne vardı?
Oraya gel, oradayım.
Boş.
Aşağıya atladım oradan.
Şey mi? Dağın hemen yanındaki.
Aynen büyük bir alan var böyle. Boşluk.
Oraya mı atladın sen?
Aa oraya atladım baba.
Vadi.
Daldım. Daldım oraya.
Ha.
Aa bir tane kömür buldum. Diye şimdi buraya yapmaya başladım.
Nereye atladın ki?
Oğlum şey bitti. Selo. Hayırlı olsun geçmiş.
Nereye atladın sen şu an?
Oğlum görmüyor musun beni?
Atlamamış.
Karşındayım, bak bak karşıya bak.
Görmüyorum.
Uhu. Gördün mü?
Görmüyorum.
Önüne bak önüne.
Neredesin?
Zıplıyorum bak zıplıyorum. Karşıya bak karşıya.
Görmüyorum. Karşıya bak diyorsun, nereye?
Yani şeyin oraya baktığın yer var ya. Ha onun karşısına bak şimdi. Zıplıyorum görüyor musun?
Hayır.
Oğlum bak gelsin.
Vadide misin şu an?
Evet vadideyim. Yani şeydeyim. Oğlum Creeper! <laughs> Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.